Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün Minecraft'ta devam edeceğiz birlikte. Yaptığım birkaç yenilik var. Şuradan ilk önce bunları göstereyim. Şuraları göstermeyeceğim. Buralar işte böyle meşaleler böyle yanıyor falan. Oralara geleceğiz. Şimdi evin ilk katını ne yaptım? Şurada chest vardı, burayı kırdım, hallettim. Şurayı tekrardan yaptım çünkü bir creeper olayı oldu. Ve bu boş kat vardı. Buraya küçük bir balkon yaptım. Hiçbir zaman game mode kullanmadım. Sadece game mode'u şurada kullandım. Creeper patladı. Şuraya ve şuraya iki tanesi lazım oldu. Yani gitti bunların ikisi. Ben de anlamadım. Normalde yani granitin kırılmaması lazım. İkisi de gitti. Ben de çok şaşırdım. Ve şurayı da göstereyim. Yani şöyle küçük teras tarzı bir yer yaptım. Burayı zaten siz biliyorsunuz. Hacı, Metin Oktay ve muhteşem yer. Son sözü benim söyleyeceğim daha uygun olur. Yani harika bir yer oldu. Başka şimdi göstereceğim. Yemek yeri. Yemeğimize bir bakalım. İki tane bundan varmış. Maden yeri. 4 tane demirimiz var. Alet edevat bu. Burası bu. Bir tane evet, buralarda böyle. Burası da böyle. Aslında o iron şeyini düzenledim. Ancak ve ancak ne gibi sorunlarım oldu. Iron yaptım. Iron yazalım hemen. Iron yaptım. Yani demir daha doğrusu. Şu chest'i boşmuş. Arkadaşlar demir yaptım. Ve çok ilginç bir şey oldu. Demir yaptıktan sonra işte bayağı bir demir kazmayla gittim. Ve diamond'ı buldum. Ama bunu söylemeyecektim ki. Evet, onu da sürprizdi ama kaçtı. Neyse, diamond buldum. Şimdi bana lan at kafası ne arıyorsun diye sorarsanız birazcık şey arıyorum. Tuğla. Tuğla için clay. Buralarda da pek fazla clay yok ki. Genellikle su kenarlarında olur ama neyse, biz evimize dönelim. Ha, koşamıyoruz ya. Yanınızda yemek var mı arkadaşlar? Bakayım hemen. Şunu biri al. Şöyle fırlat. Çap. Evet, burayı zaten siz de biliyorsunuz. Buralar bayağı güzeldi. Evet, tarla var orada. Şimdi bir yemek yememiz lazım. Aşağı bir tane chest koyup oraya da yemek koysam iyi olur. Hemen alalım. Çünkü birazcık uzaklaştıktan sonra kapanıyor süresi.
Evet. Şöyle yanına geleyim birazcık. Şimdi burada bir tarla var ve şurada küçük bir çit var. Acaba bu çit neden? Hemen bakalım. Şimdi çitimizi kırdık. Iron Shovel yaptık. Ve hop. Diamondlarımız evet burada. Şu chest'e kıralım. Boş işler yapmayalım yani. Sizin için bu sürprizle ikinci sürprizimize geliyorum. Burayı yaptım. Çok ilginç oldu. Yani demirlerimin mağaraya çıkmam lazım oldu. Çıkmam gerekiyordu. Bu yüzden yani gerçekten gerekiyordu. Ve ayrıca bir şey fark etmişsinizdir. Yumuşak ışıklandırma, sarsılma, ondan sonra gerçekçi grafikler falan. Uzaklığı birazcık daha arttırdım render olarak. Hatta birazcık daha arttıralım. Evet, gördüğünüz gibi çoğunu 10 yaptım. Şöyle 9 chunk yapalım. Kasmaz inşallah. Ben güveniyorum. Evet, bu da iyi. Yine kasmadı. Şimdi burayı yaptım. Bu iş olsun diye, yani iş güç. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağımızı söyleyeyim size. Şuraları bir çevireceğiz öncelikle. Altın. Evet. Gayet hoş ve güzel oldu. Şimdi bunları da kıracağız. Evet. Demirlerimizi halledip benim şeye gitmem lazım. Nether'a. Çünkü obsidyen değil, Nether tuğlası lazım bize. Bunlar neden lazım diye soracak olursanız, çünkü iki çitin mesela diyelim ki burası böyle, buraya Nether tuğlası koyduğumda geçebiliyorum. Ve hiçbir hayvan oradan geçemiyor. Şimdi böyle yapıyorum. Çıkışlarımız nasıl olacak? Çıkışımızda şuraya bir tane şöyle toprak koyabiliriz. Evet. Gayet hoş olur. Her neyse. Zorluk moduna kolay da normal alalım. Normalde oynayacağım çünkü. Yani anormal değil. Ve şurayı böyle yaptım. Sizin de gördüğünüz gibi. <clears throat> Başka bir gelişme yok. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Öncelikle bir diamond ben de düşünüyorum. Şimdi bir kılıç yapacağım. Bakayım bir şöyle yapsak. Evet yetiyor.
Evet. Şunu yaptık. Şunu şöyle yapıp şunu da iki tane de vurduğumuzda bu da olacak. Evet, tamam. Diamond Sword'umuz hazır. Şimdi şu da hazır. Bir, şu iki. Bundan şu üç, şu dört, şu da beş. Evet beyler. Şimdi bir mağara girişi yapmamız lazım. Zaten var ki her yer mağara dolu. Şimdi şurayı şöyle kırsak. Evet, enchant'la basmayı düşünüyorum. Ağzına sıkayım. Ağzına. Ah! Uf. Evet, şunlar da lazım çünkü ok yapmam lazım. Gravel çıkıyordu, evet. Çakmak taşı. Meşalem var mı? Birazcık odun lazım bana. Ya kömür daha doğrusu. Hemen kömür var mı bakayım. Hiç mi kömür yok ya? Tüy. Ya, tavukla kesmemiz lazım. Her neyse, burası böyle kalsın. Biz mağaramıza devam edelim. Ama korum seni. Buraya doğru bir creeper gitti. Evet, oyunun bir bug'ıdır muhtemelen. Evet, kömür. <gasps> Ana lan. Pişt. Gel lan buraya. Hiç gunpowder da bir tane düşmüş ya. Elin saftır bebeğim. Evet, lav bulduk. Demir de almak lazım.
Evet, bok ettik. Siz bir şey göremiyorsunuz. Yani bunu yapmak zorundayım. Eve gidince oradaki meşaleleri atarım. Yani bir 64'lük almak zorundayım. Çünkü hani video zaten sizin için oluyor. Evet ya, sonunda. Şunlarla yapayım da diamond'ımızı harcamayalım. Cimrilik. Cimrilik power. Yeah. Burayı da sanki insan yapmış gibi ya. Lan. Evet, devam edelim. Olmuş ki zaten şuraya lazım. Birazcık kömür harbiden. Değil. Hayda. Spawner var burada kesin. %100 var ya. Hadi hayırlısı. Buna da enchant basmak lazım ya.
Birkaç gündür video gelemiyordu. Bunu ben de farkındayım. Çünkü neden diye soracak olursanız sormayın. <laughs> Ya işte dersler falan, sınavlar hazırlanmak lazım. Hani hem YouTuber hem sınav birazcık da zor oluyor. Yani daha doğrusu öyle derim, profesyonel bir YouTuber da değilim. Şunu yerleştir. Ha. Evet. Devam edelim. Şu kömürleri de alalım da ondan sonra eve gideceğim. Lav da şey yapamadık. Bakalım ne kadar kömürümüz. Tamam. Artık eve gitme vakti geldi. 345 bir şey o skorumuz. Hemen 2 dakika bir uyuyak. Heh, orada şurayı da gördüm de. Şurası arkadaşlar sizlerle birlikte o koyunların yeriydi. Hemen göstereyim. Oraya bir gidelim. Hani en son o müzik bölümünden hani geliyordum koyuna şak sarıyı basıyordum. Koyun gidiyordu ya. Her neyse evimize gidelim. Baktım lan baktım. Balkon vardı ya. Adamı böyle suikast yaparlar işte. Her neyse kaşınmazsak iyi olur. 64'ümüzü koyduk. Flint tüy lazım. Tüyleri de attım herhalde. Her neyse bir yatalım, sabah olsun.
Evet. <clears throat> Bize şimdi tavuk lazım. Uzun. Ödüm koptu. Herhalde oyunda bir bug oldu arkadaşlar. Çünkü o abiden hiç beklemiyordum lan. Lan Creeper. Yemin ediyorum keçiler gibi sıçıp sıçıp bırakıyorum ya. Bence diamond şeyde gerek yok. Shovel'a. Küreye daha doğrusu. Niye gerek yok diye sorarsanız sormayın. <laughs> Bu espriyi yapalı kaç sene oldu ben de bilmiyorum. Bir dakika. Evet, bulduk. Orada ne lan? Bize tüy lazım çünkü ok yapacağız. Evet, demirimiz ne kadarmış? 20. Gayet iyi. Artık zaten tüm taş eşyaları harcarım. Ondan sonra da demir bırakırım. Yani demire başlarız. Artık diamond şeyi de bulduk. Yalnız diamond'ı kılıç ve pickaxe'e uygun gördüm. Çünkü kırılabilen diyor, 14 tane demir çıktı anasını. Anasını. Şurada bir seed yazayım. Evet, seedimiz bu. T'yi de açayım. Videoyu burada durdurun bakın isterseniz. Evet. <gasps> Ölme ölme. Oy. Lan oğlum. Ah. Evet. Şuraları da kazayım da eve gideyim ya. Bayağı bir demirimiz oldu. Hani şey derseniz hani ya illa niye game rule kullanıyorsun falan filan derseniz, ya bu şimdi yani YouTube işine yeni başladık. Hani videolar da hızlı olması lazım. Ay.
Sıçayım. Bak FPS'de düşürdü pezevenk. Gitti FPS'imi düşürdü ya. Namussuz. Bak ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim diyorum. Çok fazla kasıyor çünkü, aşırı kasıyor harbi diyorum. Başka bölümlerde daha görüşmek üzere. İyi oyunlar diliyorum size. Lütfen abone olmayı unutmayın.